Olay Edirne'nin Keşan ilçesine bağlı Bahçeköy'de meydana geldi. Edinilen bilgiye göre iş yeri sahibi GP ile gece saatlerinde iş yerine giden MB arasında bilinmeyen bir sebeple tartışma çıktı. GP'nin engel olmaya çalışmasına rağmen sözlü tacizlerine devam eden MB rahatsızlık vermeye devam ederken GP evine gideceğini söyleyerek şahsı dışarı çıkardı ve daha sonra kendisi de çıktı. İş yerini kilitlemek üzere arkasını dönen GP'ye daha sonra olay yerini terk edeceğini düşündüğü şahıs tarafından piknik tüpüyle saldırı gerçekleştirildi. Saldırı sonrası kanlar içinde yere yığılan GP, MB tarafından yerdeyken başına tekme darbeleri almaya devam etti. O anlarsa güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi. Başından aldığı darbeyle yaralanan GP, olayın ardından çevredekiler tarafından evine götürüldü ancak saldırı bununla da bitmedi. İddiaya göre bu kez de piknik tüpüyle yaraladığı GP'nin evine gelen MB, evinin bahçesine girerek sözlü tacizlerine devam etti. Mağdurun durumu ihbar etmesi üzerine jandarma ve ambulans ekipleri geldi. Ekipler tarafından yakalanan MB gözaltına alınırken GP ise tedavisi için hastaneye kaldırıldı. MB ise jandarma ekiplerince yakalanıp gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor. GP'nin sağlık durumu ise ciddiyetini koruyor.